Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Orada ay durun arkadaşlar. Arkadaşlar biz kaybetmeyeceğiz. Arkadaşlar öldürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta ilk defa oynuyorum. Hesap açtım yeni Brawl Stars'ta. Arkadaşlar birinci seviye. Onlar arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın yani. Zafer. Bunlar zaferli ya. Biziz yani. Hoş.
Let's do this.
Ne Johnny oyna. Oyun arkadaşlar başlıyoruz. Neyse. Şimdi biz bunlarla bir maç yapıyoruz. Kimler nerede? Nerede oğlum bunlar? Gelin lan buraya arkadaşlar. Benim adım bak benim bu Emir Haktan yazan. Arkadaşlar ya. Bütün arkadaşlarımı öldürdüler. Arkadaşlar şu an oyunun kimin kazandığı belli değil. Yani onlar iki bir dördüz herhalde.
Ana beş beş.
Onun peşine. Öteki de demiş. Benim geldi. Benim
Arkadaşlar oyun çok güzel bir şey ya. Ben Brawl Stars'ı çok sevmezdim ama sevmeye başladım.
Öyle şey yapmıyor, çalışmıyor.
Arkadaşlar.
Bazen kızıyor, ev aldı kadın, bir
Arkadaşlar başka bir şey oynayacağız.
Öyle değil bir tane.
Ama sohbet diyelim.
Ne yaptın? Rahat olan çocukların dolu gidiyor.
Mm-mm.
Gidiliyor, gidiyor, gidiyor. Eğer
Durun bakalım arkadaşlar. Bu neymiş? Açalım.
Kocası
Altın çıktı arkadaşlar. Brawl Stars altını. Tamam alalım.
evde var sanki evden.
Brawl Stars.
Evden evde var sanki.
Tabi bunu alamıyoruz. Savaş kutusu alamıyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya tıkla diyor. Tamam. Yüksek puan.
Kadın böyle çok vardı.
Arkadaşlar ben onu almak istemiyorum. Ben bir tane karakter var.
Kadını bir tane kartı çıkardı.
Onu almak istiyorum.
Kadının yaşı küçük.
Efsaneler efsaneler efsanesi arkadaşlar.
Kadın çakmıyor. Kadının ben gideyim maaşını postaneden çekiyor. Bak yavrum maaş çarpacağızı var anne. Çocuklar da kurcalanmıyor.
Evet arkadaşlar. Evet şu an evet yükselt diyelim bakalım ne olacak arkadaşlar.
O bilmiyor. Yaşı küçük.
Yükselt dedik.
Gidiyorduk postaneye, sokuyorduk yirmi ikisinde.
Ne oluyor?
Bir lira da çocuğa ne yapıyordu orada?
Arkadaşlar yanlışlıkla Brawl Stars'tan çıktık.
Çekiyor. Bak benim maaşım.
Yüksel seviye. Şey. Oynayalım bakalım şeyimizle. Karakterimizle arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuz elmas kapmaca mı? Ne kapmacası? Bronz.